Merhaba arkadaşlar. Bugün e, merak ettiğiniz çivi ile kapama takma konusunda size yardımcı olmaya çalışacağım. Özellikle bunun için de düğüm modelini seçtim. Bunun için ördüğünüz iki tane hapishane işini normal boyutlarda tam bileklik boyutunda örmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde düğüm atıyoruz. Uçlarının eşit olmasına dikkat edin. Uçlarını eşitleyin. Bu şekilde düğümlü model yapacağız bugün. Şimdi kapamasını takacağız bu modelin. Önce bir tarafını eşitleyelim. Fazlalıklarını yakarak yok edelim. Evet. Şimdi iki tarafta e, bir şey fark etmiyor. Diğer tarafı da bu tarafı da uygun. Zaten kapamalarımız da çift taraflı olduğu için iki tarafı da uygun olacaktır. İki tane çivi altın renkli kullanacağımız için altın renkli çivi al, e, kullanın. Ben biraz büyük yaptım daha rahat e, çalışmak için. Bir kısası da var bunların, daha yani onunla da yapabilirsiniz ama bu daha rahat olacaktır. İki tane çivi yeterli. Şimdi eşitlediğimiz uçları çivimizle birleştiriyoruz. Uygun bir yerinden çivimizi ikisini de geçireceğiz. Arkası toplu iğnesi başı olduğu gibi olduğu için çıkmayacaktır. Ve daha sonra dik bir şekilde getirmek için büküyoruz. Kapamamızı geçireceğiz çünkü. Kapamamızı geçiriyoruz dik bir şekilde ayarladıktan sonra. Şimdi biraz da sıkıştırmak için iyice çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde biraz çektikten sonra eğeceğiz telimizi, çivimizi. Daha sonra eğdiğimizi çivinin fazlalığını keselim. Yumuşak olduğu için çabuk kesiliyor. Daha sonra da ucunu kıvırıyoruz. Ucunu bu şekilde kıvırdıktan sonra ucunu iyice içine alalım. Daha sonra da çevirerek tamamlayalım.
Evet, bu taraf bitti. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Yine uçlarını yakarak kısaltıyoruz. Ve eşitlediğimiz yere yine çivimizle uygun yerden birleştiriyoruz. Ben e, hani e, düğümlü modeli merak ettiğiniz için bununla gösterdim. Ama tek bir hapishane işini de bu şekilde takabilirsiniz. Bu sefer tek hapishane işini kullanacaksınız ama yöntem aynı olacak. Evet, yine aynı şekilde biraz çekerek sıkıştıralım. Telimizi eğiyoruz. Tel diyorum ama çivimizi. Evet, çivimizi eğdikten sonra yine fazlasını kesiyoruz. Ve kıvırarak tamamlayacağız. Ucunu içine alın. Kıvırdıktan sonra ve yine aynı şekilde çevirerek tamamlıyoruz. Kapaklarımızı takmış bulunmaktayız. Boyutu bileğimize tam olduğu için e, papağan e, takmak yeterli olacaktır. Kısa olursa zincirle uzatabiliriz. Şimdi e, sadece kapamak için, e, daha doğrusu birleştirmek için papağan kullanıyoruz. İki tane ya da birkaç tane halka alın ve bir tane papağan yeterli olacaktır. Şimdi papağanımız ve halkalarımız. Böyle bir yüzükle kapama, şey, halkalarınızı daha rahat açıp kapayabilirsiniz. Yardımcı olacaktır. Bu şekilde kullanırsınız. Öncelikle bir tarafa halkamızı geçirip papağanımızı takıyoruz. Ve yine halka kapama yüzüğümüzle sıkıştırıyoruz. Çok daha pratik oluyor bunun kullanımı. Öbür türlü iki pense yardımıyla yapıyorsunuz. Şimdi diğer halkamızı açıyoruz. Ben e, fazla olsun diye bir tane e, uzatma yeri olsun diye iki halka taktım ama tek halkada halkada kullanabilirsiniz ve kapattık. Evet, şimdi papağanımızı da taktık. Bilekliğimiz hazır. Dediğim gibi biraz kısa yaparsanız e, zincirle uzatabilirsiniz.